Sevgili mürşidimiz Kutbul Ektab, Gavsul Evtad, Hicri 15. asrın müceddidi Mahmûd Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerimizi sene-i devriyesinde rahmetle, minnetle ve hayırla yad ediyoruz. Rabbimizden cennetinde bizleri buluşturmasını niyaz ediyoruz. Gül alırlar, gül satarlar. Gülden terazi kurarlar. Gülü gül ile tartarlar. Çarşı pazarı güldür gül.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
الله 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 يفتح عليك.
لا تبديل.
Hatemü silsile, müceddidi zaman, Gavsul Azam, kamil mükemmel mürşid. Canımızın cananı, sevgili efendi babamız Mahmûd Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu Rahimehullah'ın bedeninin aramızdan ayrılışının ikinci seneyi devriyesi. Biz seni çıkarsız sevdik sultanım. Sana öldü diyenler senin şehit olduğunu, şehitlerin de ölmediğini idrak edememişlerdir. Sen bizimle ol yeter. Dünya isteyenin, şöhret isteyenin, mal isteyenin, para pul isteyenin olsun. Mevlam kimi kimi seviyorsa ondan. Bizi de senden iki cihanda ayırmasın sultanım. Velilerin sultanı, şeyhimiz, üstadımız Müceddid Mahmûd Efendi Hazretlerimizin kuddise ruhu, vefatının yıl dönümü anısına, vefatının seneyi devriyesi münasebetiyle şeyhimizi her gün katlanarak artan özlem ve minnet duygularımızla rahmetle yad ediyoruz. Rabbimiz şeyhimizin razı ol, şeyhimizden razı ol, makamını âli eyle ve bizler adına onu hayır, bereket ve fevkalade tecellilerle mükafatlandır. Rabbimiz bizleri onun pak yolu ile kanatlarını altından ayırma ve mübarek himmetleri için hayırlı temsilciler eyle. Vefatının ikinci seneyi devriyesi münasebetiyle Müceddid Mahmûd Efendi Hazretlerimizi anma programı Beykoz Mahmûd Efendi Camii Şerif'inde yapıldı. Veli nimetimiz olan yegane mürşidimiz Mahmûd Efendi Hazretlerimizin dünyada himmetlerine, ahirette de şefaatlerine nail eylesin. Onlarla olmak için o yüce müceddidi unutmamaya ve unutturmamaya olan cehd-ü gayretimizi Allahu Teala meşgul eylesin.
Kuddise ruhu rahatsızlanıyor, hatta bayılıyor diyor.
Trabzon limanında Efendi Hazretlerini indiriyorlar. Askeri hastaneye götürüyorlar. Ben size Efendi Hazretleri'nin murad olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Dinleyin bakınız. Hastanede bir hafta Efendi Hazretleri yatıyor. Tüm askerler teslim oluyor. Efendi Hazretleri bir hafta sonra gidip Bursa'ya teslim oluyor. Yüzbaşı diyor ki ona, sen geç geldin, cezalandırılacaksın. Ben sana ceza vereceğim. Efendi Hazretleri hastalandığından dolayı geç kaldığını anlatmasına rağmen, hatta Trabzon'u telefonla arayıp durumu öğrenmesine rağmen yüzbaşı diyor ki hayır, ben seni cezalandıracağım. Ne ceza biliyor musunuz? Ceza Bursa'dan Efendi Hazretlerini Bandırma'ya sürüyor. Sürmüyor yahu. Allah onu oraya göndertiriyor. Çünkü çağrılıyor Efendi Hazretleri. Bandırma'ya geliyor. İlk cuma izin istiyor komutanlardan. Komutanlar hemen izin veriyorlar. Neden biliyor musunuz? Geldiği günün akşamı yatsı namazından sonra askere sohbete başlıyor. Ve asker Efendi Hazretleri'nin sohbetini çok seviyor. Hatta komutanlar diyorlar ki Allah Allah, biz böyle bir dönem yaşamadık. Hiç vukuat yok. Efendi Hazretleri izin isteyince hemen izin veriyorlar Bandırma'ya. Tekke cami içine gidiyor. Ali Rıza Bezzaz Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun kabri şerifinin bulunduğu camiye gidiyor. Orada camide bir Fevzi Efendi var. Cami imamına diyor ki, bu çok iyi bir hocadır, Efendi Hazretleri için söylüyor. Vazifeleri ona yaptır. Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu Cuma vazifelerini yapıyor, bitiriyor. İmama ilk sorusu, burada şeyh var mı? İmam Efendi Ali Rıza Bezzaz Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun kabri şerifini gösteriyor. Gidiyor Efendi Hazretleri, orada Kur'an okuyor, yani Yasin-i Şerif okuyor, dualar ediyor. Tam o esnada İstanbul'da Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu'ya Ali Rıza Bezzaz Hazretleri zuhur
Yolu, her şeyin çaresi var. Yolu cemaat derslerimizi zamanında, vaktinde, gücümüzün yettiği kadar. Bizim dersimizden ne olacak ama gücümüzün yettiği kadar gayret etmek lazım. Bu hususta çok gevşeklik var. Tutulduk bir telefona, internete, televizyona, Allah'ım hepimizi kurtarsın. Amin. Dostların kelamlarına tutulanlardan eylesin.
بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. صدق الله العظيم.
Evet, Yavuz Selim Günkızıl Hoca Efendi, yüreğine sağlık, Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Okuduğu Kur'an-ı Kerim'den dolayı.